Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma tef'alu min hayrin fe innallaha bihi alim. Hayır olarak her ne yaparsanız Allah muhakkak onu bilir. Bazen yani hiç ummadığınız bir amel size bir şefaat, şefaatçi olur. Bazen de tonlarca yaptığınız amel size hiçbir faydası olmaz. Onun için daima havf ve raca arasında yaşamak lazım. Amel değil, Cenab-ı Hakk'ın rızasını nasıl alabiliriz? Bir amelde alırsak kurtulduk. Onun için yani daima Ya Rabbi amelimizi rızana çevir demeliyiz. Bakara suresi iki yüz on beşinci ayet-i kerime. An Ebi Hürrete radıyallahu anhu enne raculen eten Nebi sellem yetekadahu feaglada lehu fehemme bihi ashabuhu fekale sellem da'uhu fe inne li sahibil hakki makalen. Sümme kal a'tuhu sinne misle sinnihi. Kalu ya Resulallah la necidu illa emthele min sinnihi. Kal a'tuhu fe inne hayrakum ahsenukum kadâen. Efendimiz selam bir bedeviden borç bir deve almış. Ve daha sonra bedevi geliyor, deveni istiyor. Deveni isterken kaba sözler sarf eder. Bunun üzerine sahabe kızar. Sen nasıl böyle konuşabilirsin? Böyle konuşamazsın sen diye kızmaya, kızmak isterler. Onu tartalama, tartaklamak isterler. Efendimiz diyor hayır bırakın. Hak sahibi daima haklıdır. Bırakın da hakkını istesin. Diyor ki Efendimiz Selam, dev, o devenin aynısından bir tane deve verin. Sahabe efendilerimiz diyorlar ki ya Resulallah onun devenin denginden bir devemiz yok şu anda. Ama bizim elimizdeki develer hepsi daha iyidirler. Aleyhisselam diyor ki evet, yani borçlu bir adam daha güzelini ödemesi gerekir. Siz en güzelini verin. Muadil olmasa da en güzelini verin. Ne demek? Yani borç aldığımız bir kişiden bir borcu O kapıya geldiği zaman en iyisini vermemiz lazım. Aynısından daha iyisini. Efendimiz bunu bizatihi yapmıştır. Onun böyle isteme hakkı yoktur. Ama mümin olarak Efendimizin terbiyesi ve edebi olarak işte bize bunu talim ediyor, bunu öğretiyor. Bu hadis-i şerif de hem Buhari hem de Müslim'de geçiyor. An Cabir radıyallahu anhu anhu selam kal: Rahimallahu raculen semhan iza ba'a ve iza iştara ve iza iktada. Cabir anlatıyor, diyor ki Resulullah buyurdu: satarken, alırken ve alacağını isterken daima musamahakar olun. Yani toleranslı olun. Yani karşıdaki yani o mümin kardeşinizi rahatsız etmeyin. Muhataplarına kolaylık daima sağlayın. Ona kolaylık gösterin. Şahsa Allah rahmetiyle muamele eylesin. Yani musamahakar olan bir insan Efendimiz dua ediyor. Allah ona rahmet etsin. Neden? Bakın şimdi ister satarken bir malı zorluk çıkarma, ister borcunu alırken yine zorluk çıkarma. Daima merhametkar, daima karşıdaki muhatabına kolaylık göstermek bu dini ve Muhammedi bir ahlaktır. Cenab-ı Hak bu Muhammedi ahlak hepimize nasip eylesin. Bu hadis de yine Buhari'de geçiyor. An Ebi Mes'ud el-Bedri radıyallahu anhu kâle selam Husibe raculun mimmen kâne kablekum felem yuced lehu minel hayri şey'un. Sizden önce bir adam ölüyor ve adamın Allah adına hiçbir hayri, bir ameli yoktur. İlla ennehu kâne yukhalitun nâse. Ama şu var ki daima insanlarla iç içe yaşıyordu ve insanların yani ihtiyaçlarını gideriyordu. Yani biri gelip ondan borç istediği zaman borç verir. Yani bir sıkıntısı varsa o sıkıntıyı giderir. Öyle bir ahlakı vardı. وَكَانَ مُسِرًا وَكَانَ يَأْمُرُ غِلْمَانَهُ. Musiren kolaylık sağlardı insanlara. وَكَانَ يَأْمُرُ غِلْمَانَهُ اَنْ يَتَجَاوَزُوا عَنِ الْمُعْسِرِ. Hizmetçisine veyahut da yanında çalışana diyordu ki yani borçluların yakasına yapışma. Ne zaman getirirlerse getirsinler. Onları sıkma. Onları dar boğaz etme. Öyle bir ahlaka sahipti. Allahu Teala. Sonra bu adam vefat ediyor, ölüyor. Ama bu ahlaktan başka bir salih ameli yoktu.
Allah-u Teala buyuruyor, diyor ki o meleklere, hesap meleklerine, Nahnu ahakku bidâlike minhu. Bu bu kadar insanlara toleranslı davrandı ve yardımcı oldu ve ihtiyaçlarını giderdi. Tecavezu anhu. Ben de onu affettim. Yani onun o güzel ahlakı ona ne oldu? Onun affına sebep oldu. Demek Cenab-ı Hak yani bizden çok amel istemiyor. Az, sadece onun rızası. Şunu anlıyoruz. Şahsi amel mi, içtimai amel mi? Mesela bir adam gece kalkar teheccüd kılar. Bu mu daha aftaldır, üstündür? Veya bir adam yani insanlara daima yardımcı olur veyahut da yani açsa açlığını giderir. Yani para ihtiyacı varsa boş para verir. Yani insanların, müminlerin sıkıntılarını giderir. Hangisi daha üstün? Elbette hayat içtimadaki mümin kardeşlerin sıkıntını gidermek o şahsi amelden çok çok daha üstündür. Onun için hayat içtimaiyedeki yani amel, hayat-ı şahsiyedeki binlerce salih amelden daha üstündür. Efendimiz diyor ki ve innema bu'istu liutemmime mekarimil ahlak. Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Allah hepimize bu güzel ahlakı nasip ve müyesser eylesin. Amin. Bu hadis de Müslim'de geçiyor. Evet. on dokuzuncu pencerenin devamını okuyoruz. on dokuzuncu pencerenin başındaki yusebbihu lillahi ma fis semavati ve ma fil ard. Yerde ve gökte ne varsa hepsi Allah'a tesbih eder. Yani Allah'ı tesbih etmeyen hiçbir mahluk yoktur. Evet, her bir nebat, her bir ağaç pek çok lisan ile, pek çok dillerle sanilerini, Rabbini öyle gösteriyorlar ki ehli dikkati hayretlerde bırakır ve bakanlara Subhanallah ne kadar güzel şehadet ediyorlar dedirtirler. Sahabe Efendimiz diyorlar ki mesela Peygamberimizin binlerce mucizeleri vardır. Onlardan birisi diyor ki biz işte efendim filan yerden geçerken tam böyle önümüzde bir ağaç eğildi Resulullah'ın önüne, dedi ki Esselamu aleyke ya Resulallah.
Yine diyor ki birçok taş yani eline alıyordu Resulullah, adeta elin içinde duramıyorlardı, zikir ediyorlardı. Yani Allah'a tesbih etmeyen bir şey yoktur. Bütün bunlar yani sanilerini ne yapıyorlar? Sanilerinin binlerce dillerle zikrediyorlar. Bu da yine yani ehli dikkati hayretlerde. Ne yani Cenab-ı Hak keşif keramet gösterdiği bazı halis kullarına bu hali gösteriyor. Ve onlar da buna karşı ne diyorlar? Subhanallah. Subhanallah yani hayret. Bakın şimdi hiçbir şey yoktur ki Allah'a tesbih etmesin. Öyleyse ben nasıl o tesbihten geri kalabilirim? Evet, her bir nebatın çiçek açması zamanında ve sümbül vermesi anında tebessümkârane manevi tekellümleri adeta konuşur. Hengam, hengamendaki tesbihleri kendileri gibi güzel ve zahirdir. Çünkü her bir çiçeğin güzel ağzı ile ve muntazam sümbülün lisanı ile ve mevzun tohumların ve muntazam habbelerin kelimatıyla hikmeti gösteren o nizam, o intizam, o dizayn, bil müşahede ilmi gösteren bir mizan içindedir. Ve o mizan ise mahareti, sanatı gösteren, yani maharet, yani ustaca bir sanatı gösteren bir nakş-ı sanat içindedir. Ve o nakş-ı sanat lütuf ve keremi gösteren bir zinet içindedir. Allah'ın lütuf ve keremi içindedir. Ve o zinet dahi rahmet ve lisanı gösteren latif kokular içindedir. Ve biri biri içinde bulunan şu manidar keyfiyetler öyle bir lisan-ı şehadettir ki hem Sani Zülcelal'in esmasıyla tarif eder, hem vasıflarıyla tavsif eder, hem cilve-i esmasını, her bir ismin cilvesini tefsir eder, hem teveddüd yani muhabbet ve marifet yani sevir, sevir, sevdirilmesini ve tanıtılmasını ifade eder. İşte tek çiçekten böyle bir şehadet işitsen acaba zemin yüzündeki dünya küresindeki veya masivallah'taki alemde, Rabbani bağlarda umum çiçekleri dinleyebilirsen, ne derece yüksek bir kuvvetle Sani Zülcelal'in vücubu vücudunu ve vahdetini ilan ettiklerini işiten, işitsen, hiç şüphen ve vesvesen ve gafletin kalabilir mi? Eğer kalsa sana insan ve zişuur denilebilir mi? Gel şimdi bir ağaca dikkatle bak. İşte bahar mevsiminde yaprakların muntazaman çıkması, çiçeklerin mevzunen ölçü dairesinde açılması, meyvelerin hikmetle meydana gelmesi, rahmetle büyümesi ve dalların elinde masum çocuklar gibi nesimin esma, esmesiyle oynaması, yani rüzgarın içindeki latif ağzını ağzını gör. Nasıl bir desti kerem ile yeşillenen yaprakların diliyle ve bir neşe-i lütuf ile tebessüm eden çiçeklerin lisanıyla ve bir cilve-i rahmet ile gülen meyvelerin kelimatıyla ifade edilen hikmetli nizam içindeki adili mizan ve adli gösteren mizan içinde bulunan dikkatli sanatlar, nakışlar ve maharetli nakışlar ve zinetler içinde rahmet ve ihsanı gösteren ayrı ayrı tatlı tatmaklar ve ayrı ayrı güzel kokular ve hoş tatmaklar içinde birer mucize-i kudret olan tohumlar ve çiçekler ve çekirdekler gayet zahir bir surette bir sani hakim, kerim, rahim, muhsin, mun'im, mucemmil, mufaddilin vücubu vücudunu ve vahdetini ve cemali rahmetini ve kemal rububiyetini gösterir. Yani Allah'ın doksan dokuz esması her bir şeyde tecelli eder ve her bir esma da Cenab-ı Hakk'ın varlığının vacip olduğunu bize ilan ediyor ve gösteriyor. İşte eğer bütün ruhu zemindeki ağaçların lisan hallerini birden dinleyebilirsen, elbette sen de bütün küre-i zeminle beraber, bütün mevcudatla beraber dersin ki yusebbihu lillahi ma fis semavati ve ma fil ard. Evet, yerde ve gökte ne varsa her şey Allah'ı tesbih eder. Allah'ı tesbih etmeyen hiçbir mahluk, hiçbir mevcut, hiçbir şey yoktur. Hazinesinde ne kadar güzel cevherler bulunduğunu göreceksin, anlayacaksın.
İşte ey nankörlük içinde kendini başıboş zanneden bedbaht gafil, güvensiz gafil, gafletli gafil, bu derece hassiz insanlarla kendini sana tanıttıran ve bildiren ve sevdiren bir Kerim-i Zülcemal tanımak istenilmezse bu lisanları susturmalı. Bu da mümkün değildir. Çünkü sen sussan dahi kainat susmaz. Adeta kainat ve kainat içindeki bütün mevcudat adeta birer zikir ve birer tesbih için adeta ne olmuşlar? Hazırlanmışlar ve bu şekilde Cenab-ı Hakk'ı tesbih ediyorlar. Madem ki susturulmaz, madem bu çiçekler, bu dağlar, bu ağaçlar, bütün bunlar, onların o zikri, o tegannumatı susturulmaz, dinlemelisin. Gafletle kulağını kapatsan yine kurtulamazsın. Çünkü bütün bu mevcudat yarın ahirette ya senin aleyhine ya senin lehinedir. Eğer sen onlarla beraber zikredersen her birisi senin lehinedir. Ya Rab, biz buna şahidiz. Bu da seni zikrediyordu. Bütün bu sana şefaatçi olur. Ama eğer sen kulağını kaparsan, sen de onlarla beraber iştirak edip de zikretmezsen, o zaman her bir mahluk sen aleyhine şahitlik yapar ve ebediyen cehennemlik olursun. Çünkü sen kulağını kapamakla kainat, kainat sükût etmez, mevcudat susmaz. Vahdaniyet şahitleri, yani Allah'ın birliğine şahitlik eden bütün mevcudat seslerini kesmezler. Elbette seni mahkum ederler. Elbette bütün mevcudat yarın ahirette seni cezaya mahkum ederler. Ya Rabbi şahit ol. Kainatta, masivallah'taki bütün mahlukatla beraber biz de zikir, tesbih, tahmid, tehlil ediyoruz. Ya Rabbi bütün kainattaki varlıklar bizim lehimize şahitlik etmesini bizlere nasip ve müyesser eyle, aleyhimize değil. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.